Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz bugün. Çok değişik bir oyun oynayacağız. Biliyorsunuz değişik oyunlar benden sorulur. Değişik oyunlar serimiz tam hız devam ediyor. Evet, maç başlıyor. Rakibimiz Blax. Başladık. Bismillah. Sprint. Sprint attık. Şutu çektik ve gol. Çok güzel gol. Bismillah. Kanka ben de. Gol. Gol, rahat rahat. Tuttum adamı. Gol. Adamı tutmasaydım atamazdım da. Oğlum aldım. Alamadım. Aldım. Alamadım. Kanka ben de o. Ben de o. Rahat. Ama bak burada sıkıştık sanki. O biraz kötü olmuş. Vur. Aa, boş kaleye atamadım. Oy, çok güzel kontrol. Dur kanka, ben de o. Ben de o, sakin. O değil de ben niye fok gibi oynuyorum? Koş. Aha, önüme aldım. Hem de ne aldım? Ama mal gibi vurdum ya. Kanka uy. Ay, çok güzeldi. Çık artık, çık oradan bir çık. Maç bitti, kazandık. Of, 4'e 4 arkadaşlar bu. 2 gol attık. Güzel. Şimdi gayet kaliteli bu arada. Cidden. Bir dakika, bildirimlere izin verme. Bu arada cidden kaliteli gibi. Sizce? Bismillah. Sara. Lan Gabriel Sara. Gabriel Sara'yı getirmişler oyuna. Dur bir dakika kanka. Dur ama bak ben 4'e 4 tane. Böyle birebirse de iyi aslında. Ay, başlar başlamaz gol geliyordu. Kanka ne yapıyorum? Hadi. Aha, adam çalma atıyordu bu arada, vurdum tamam. Oy, gol değil. Şimdi gol. <laughs> Sen oldu, ağlama ağlama, tamam ağlama. Ne oluyor oğlum? Oğlum adam daha dokunmamış ya. Kanka ben de sakin. Hoppa, gördün mü? Gördün mü hareketi, gördün mü? Brezilyalı gibiyim ya maşallah. Bak kanka izle izle. Kanka leytalar.
Bak o bu da güzel geçti ama bizde top. Lan oğlum. Oo. Lan kendi kaleme mi attım? Oğlum onu kaybetme. Lan vuramadım. Maç bitti. 2-1 ağla. 3 gol attık ama birisi de kendi kalemize. Evet şimdi. Envanterde ben o Sara'yla oynayacağım. Sara açıldı mı? Açılmadı daha Sara. Arkadaşlar da var arkadaşlar. Arkadaşlar da var arkadaşlar. Mükemmel. Aa bak şimdi tamam şimdi oluyor. 4'e 4 mü? Uy, Santra'dan bir gol. Ağlama tamam ağlama. Bende yerim. Of. O aa dedik. Dedi ol. O. Gol Osimhen. Aha gene aldım ama olmadı. Bir sprint. Of aldım. Kendi kalesine mi? Hayır. Oğlum kendi kalesine atar diye bıraktım ya. Üf. Çok güzel önümde buldum. Çok güzel oğlum, ben çok güzel müdahaleler yapıyorum. Neyim ben? Abdülkerim falan mı? Ana. Ya böyle iş mi olur ya? Oğlum bir vur. Ah! İkinci şut gelmedi. Bir dakika, sakin sakin. Sakin beyler. Önümde buldum. Yapıştırdım. Kurtardı kurtardı kurtardı. Son anda kurtardı. Hadi lan. Bitti. Gene 2 golle kazandık. Yes. Hemen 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 hemen. Beyler bu oyun çok iyiymiş. Hadi bakalım. Oo güzel bu arada. Karşı benimle aynı.
Ah, atamadım. Hop, yetişirim. Ağlama. Tamam, ağlama. Tamam, sakin. Sakin. Ah. Vururum. O bende. Bak köşelerden hiç top çıkaramıyorum ama bak o çok kötü. Ayağımızda top tutabilsek çok güzel olacak da. Mesela çıkma mıkma olsa bari. Gol. Pas ver pas. Aha, aldım. Bir power shot. Geliyor. Gol mü geliyor? Hayır. Hayır. Çünkü oradan bir power shot gelecek mi? Hayır. Lan. Power shot. Otomatik vuruyor ama bu. Bak ben öyle emirler vermiyorum ama bak. Kanka taktikli maktikli geliyordu ama. Bir gol bu arada. Bir gol attık sadece. Yersek şimdi şaşırmayın. Ama 2 saniye kalmış. Bitti. Yay. Oradan kendi kaleme atıyormuşum, bir gülerim.
Harika.
Evet, kazandık, devam et dedik. Şimdi hadi artık bak 4'e 4 açılsın. Üçüncü seviye olduk, hala 4'e 4'ü bekliyoruz. Kanka 4'e 4 diyorum ben hala, bak sen bana ödüllerimi gösteriyorsun. Tamam bak 1000 altın iyidir. Ama bak benim ödülüm nerede? Ezan okunuyor arkadaşlar. Bir şey alırız. Aziz Allah. Bismillah. Hadi bakalım. So aa, 2'ye 2, tamam, güzel güzel güzel. 2'ye 2 çok güzel. Biz başlıyoruz. Bir oy, gol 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 gol. Ben attım. Çok güzel. Haydi bakalım. Şimdi bak kanka, müdahale nedir? Nasıl yapılır? İyi bilirsiniz. Oradan bir sprint. Hadi lan. Oğlum. Gel dese vur vur. Olmadı olmadı. Tekrar deneyeceğiz. Vur. Vur lan. Kanka ne yaptın ne yaptın ne yaptın? Yetişirim yetişirim, hep de hem de parçalarım. Uy. Uy. Uy uy uy. Ne yaptım lan? Müdahale nedir? Nasıl yapılır? Yani gördüğünüz gibi. Ya Dele Turco dele Brazil, anladın mı yani? Gel. Gel gel gel.
Aa, yetişirim kanka. Ben de, ben de, ben de, bana sal. Lan bak bak. Oğlum çekilmiyor. Ha, çok güzel ay. Lan yanlışlıkla kendi kaleme attım ya. Kanka, yaptığım hatayı zaten telafi ederim ben. Bunu eskilerdir takipçimiz olanlar iyi bilir. Ben yaptığım hatayı telafi ederim arkadaşlar. Aa, direkt direkt gibi bir şey oldu. Hop. Kanka. Oğlum, o nasıl bir şey lan? Bak, gülücük mü attı o? Aa! Gel. Kanka, no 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 no. Yes, gel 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 gel, pas gel seni akıllı. Akıllı. O bak, yemin ederim ki otomatik vuruyor, bak yemin ederim. Yes, bitti, tamam. İki golü de ben attım, hadi bakayım, hatamı bir hayli telafi ettim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Her zamanki gibi Myç Oyunda kalın, bye bye. Abone ol.